Anladım ki bazı şeylerin o kadar da değeri yokmuş. Bazılarını mutlu etmek için yıllarımı vermişim de şöyle dönüp geriye baktığımda ne kadar da yormuşum kendimi. Boşu boşuna diyorum. Mutsuzluk öyle bir yol almış ki içimde, artık içimde pek bir şeyin önemi yok. Diyorum ki beni hayatın kendisi yormuş zaten. İnsanlar anlamamış, ne yazar. Zamansız vurduklarım başlamış. Paramparça bir yürekle ne yapabilirim ki? Gönül kırık, beden yorgun, hayallere dargın. Kime ne faydam olur bu saatten sonra bilmem ama ben bütün hayallerimden vazgeçmişim. Diyorum ki benim umudum yok yarına. Kader bana küsmüş, ne yazar. Zor günler gördüm hayatım boyunca. İnsan sevdiklerinden bile soğurmuş kırıldıkça. Altının bile değeri yok, huzurun olmayınca. Ne hevesle gittiğim yollardan döndüm ömrümce. Ve ne yüce dağlar toz buz oldu gönlümce. Artık böyle pek bir şeyin değeri kalmadı gözümde. Diyorum ki beni dostlarım getirdi bu hale. Düşmanlarım öldürse ne yazar? Her gün ayrı dertler gördüm hayatımda. Kıyamam dediğim ne insanlar gömdüm yüreğime. Sevmenin ne demek olduğunu gözyaşlarımla süslenen gecelerim anlattı bana.
O kadar alıştım ki kalbimin sızılarına. Kulak asmıyorum mutluluk dileklerine artık. Diyorum ki, her şeyden elimi çekmişim ben. Aşk uğrasa artık şu gönlüme ne yazar? Ömrüm insanlara anlaya çalışmakla geçti. Sonra kimsenin görüldüğü gibi olmadığını hayat bana çok acı bir şekilde öğretti. En sevdiğim bile sevdiğimi pişman etti. Diyorum ki benim geçmişim yaralı. Geleceğim güzel olsa artık ne yazar? Artık kanlı bıçaklıyız dünyayla birbirimizi. Sevmelere uzak, mutluluğa ırak. Şu yalnızlığın tam ortasındayım artık. Benden uzak olsun artık her şey. Bu zamana kadar benim olmayan o güzel günler bundan sonra benim olsa ne yazar? Olmasa ne yazar?
Dallar mı kırdılar, yarimden ayırdılar. Dallar mı kırdılar, yarimden ayırdılar. Beni yarsız koydular, zalimler, insafsızlar. Beni yarsız koydular, Zalimler, vicdansızlar. Gönlüme, gönlüme düşmüşsen cano cano gönlüme. Vermem seni seni zalimlere, bedel olsan ömrüme. Gönlüme, gönlüme düşmüşsen yar yar gönlüme. Vermem seni seni ellere, bedel olsan ömrüme. Vermem seni cano ellere, bedel olsan ömrüme.
Akif Aktaş'ın hazırlayıp sunmuş olduğu Keşf-i Alem programı her cuma 20 ile 22 saatleri arasında Tarz Radyo'da sizlerle.
Beni yardan almayın, kol kanadım kırmayın. Beni yardan almayın, kol kanadım kırmayın. Vurup öldürün beni, yeter ki ayırmayın. Vurup öldürün beni, can onsuz bırakmayın. Gönlüme, gönlüme düşmüşsen yar yar gönlüme. Vermem seni seni ellere, bedel olsan ömrüme.
Ceylanım, maralım, zorda kaldım gelmedin. Ben senin aşığınam, Aman ey ey, kaç gün oldu görmedim.
Ceylan senin kurbanın canom, senden başka sevmedim. Gönlüme, gönlüme
Gönlüme düşmüşsen yar, düşmüşsen yar gönlüme.
düşmüş cano cano gönlüme.
Vallah vermem seni kimselere.
Allah vermem seni ellere, bedel olsan
Bedel olsan, bedel olsan ömrüme. Vermem canımı ellere. Bedel olsan, bedel olsan ömrüme.
gönlüme.